Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sunar.
otuz Ekim Perşembe sabahından hepinize günaydınlar diliyoruz. Bizler yine en güncel ve sıcak haberle beraber sizlerin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi yine dünden bugüne gelişen değişen ne varsa hepsini bu yayında sizlere aktaracağız. Öncelikle kahvaltı başından izleyen vatandaşlarımıza afiyet olsun dileklerimizi, iş yerinde izleyen vatandaşlarımıza ise kolaylıklar gelsin dileğimizi hemen buradan aktarmış olalım. Efendim gündemi yine İrem Esma Kemer'le birlikte takip edeceğiz. Günaydın İrem, nasılsın?
Günaydın. Ee, gayet iyiyim. Gene güneşi sonunda gördük tekrar. Modumuz yüksek. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Efendim dün biliyorsunuz ki yirmi dokuz Ekim'de ve bizler için de gayet yoğun bir e, gündü. Hem gündemi takip etmek amacıyla. Aslında tüm haber, tüm dün tüm yaptığımız haberler aslında gündemi takip ettiğimiz haberlerdi.
Evet, dün gerçekten hani e, bu pazartesi demiştim ya işte yoğun bir hafta olmasın falan diye ama dün gerçekten en yoğun olduğumuz, hareketli geçen bir gündü.
Evet.
Ama tüm Çarşamba halkının da rahatladığı bir gün olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet. İlerleyen, e, ilerleyen dakikalarda da Çarşamba halkının ferah bir nefes alışını aktaracağız sizlere. E, bununla beraber de yine konu başlıklarımızı aktaracağız. Dün biliyorsunuz ki ülkemiz için önemli ve kutlu bir gündü. Bununla alakalı da ülkenin dört bir yanında kutlamalar meydana geldi. Samsun ve Çarşamba ilçesinde de yine aynı şekilde kutlamalar devam etti. Efendim şimdi <clears throat> Cumhuriyet yüz iki yaşında Çarşamba'da bir takım etkinlikler yapıldı ve Samsun'da da aynı şekilde az önce de belirttiğim gibi. Ve yine Çarşamba ilçesinde e, gerçekleştirilen bir festival var biliyorsunuz ki Lezzet ve Eğlence Şöleni bu festivalde hala devam ediyor. İlerleyen dakikalarda tüm detaylar sizlerle olacak.
Ve bir diğer taraftan yöresel tatlar, halaylar Samsun'da Balkan rüzgarı esti. Yine tüm detaylar sizlerle olacak ve İrem'in de dediği gibi tüm çarşambanın şöyle derin bir oh çektiği dündü o. Saklambaç artık sona erdi. O şahıs adliyeye çıkarılmasının ardından da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tüm detaylar birazdan yine sizlerle olacak ve Çarşamba Spor'da dünkü o kutlu ve mutlu günü unutmadı. Cumhuriyet Bayramı kutlaması yaptı çıktığı antrenman öncesi. Bununla beraber de tüm detayları ilerleyen dakikalarda sizlere aktaracağız. Efendim hemen Çarşamba'daki kutlamayla başlayalım. Çarşamba'da da yine dün yirmi dokuz Ekim etkinlikleri kapsamında ilk önce Kaymakamlık makamında, e, Çarşamba Hükümet Konağı'nda bir takım tebrik kabulleri yapıldı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sabah saatlerinde Çarşamba Kaymakamlığı makamında ilçe protokolünün bir araya gelmesiyle başladı. Burada bayramlaşma merasiminin gerçekleşmesinin ardından Çarşamba Kapalı Spor Salonu'na geçen ilçe protokolü öğrenciler tarafından hazırlanan etkinliklere de katılım sağladı. İzliyoruz.
Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü yurdun dört bir tarafında coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Çarşamba ilçesinde de kutlamalar gerçekleştirildi.
Bugün tarihi şanla, şerefle dolu aziz milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yedi düvele karşı göğsünü siper ederek kurduğu en değerli hazinemiz Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü. Bu anlamlı günde öncelikle binlerce yıllık tarihi, şanlı tarihimizi her dem yeniden doğuşlara ve şanlı yürüyüşlere imza atmış olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükran duygularımla yad ediyorum.
Yüce dağlarda çöken dumanla göklerde yazılı destandır bizim. Hep böyle bulutlar içinde başı. Hilali kucaklar her vatandaşı.
Gündüzleri herkes neşeli, şenlik olur akşamı. Bayramların güzeli, Cumhuriyet Bayramı.
Çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuk, koy gözlerine Karadeniz'i, Marmara'yı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sabah saatlerinde Çarşamba Kaymakamlığı makamında ilçe protokolünün bir araya gelmesiyle başladı. Burada bayramlaşma merasiminin gerçekleşmesinin ardından Çarşamba Kapalı Spor Salonu'na geçen ilçe protokolü öğrenciler tarafından hazırlanan etkinliklere katılım sağladı. Öğrenciler tarafından şiir okuması, piyano dinletisi ve çeşitli gösteriler düzenlendi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ilçe protokolü tarafından ödülleri takdim edildi. Ödül töreninin ardından yürüyüş gösterisiyle birlikte kutlamalar sona erdi. Gerçekleştirilen etkinliğe Çarşamba Kaymakamı Mehmet Kamil Sağlam, İlçe Garnizon Komutanı Üsteğmen Zafer Irmak, Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar, Çarşamba Cumhuriyet Başsavcısı Çağrı Gir, İlçe Emniyet Müdürü Ferdi Kuyu, İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Coşkun Kurt, İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Bedir, İdari Kurum Amirleri, S T K temsilcileri, okul müdürleri, öğretmen ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
Evet, şimdi de geçelim Samsun'a. Samsun'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda düzenlenen törenle kutlandı. Detaylar sizlerle.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda görüşünüze hazırdır Sayın Valim.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Samsun'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı törenle kutlandı.
Ecdadımızın bize emaneti olan Cumhuriyetimize sonsuza kadar sahip çıkacağız.
Törende şiirler okundu, marşlar seslendirildi, halk oyunları gösterileri gerçekleştirildi. Askeri bando, komandolar, gaziler ve öğrenciler tören geçişinde bulundu.
Kara barut ile, dolma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık.
Tarih vermiş öğütler, bitsin yaslar ağıtlar. İki dünyamız için yürüyelim yiğitler.
Egemenlik, ne mutlu Türk'üm
Egemenlik, kayıtsız.
Evet, şimdi çarşambaya geri dönelim. Bir diğer şölen ve eğlence ise çarşambadaki açılan festivalde. Samsun'un Çarşamba ilçesinde Abdullah Paşa Meydanı'nda beş Kasım'a kadar açık olacak olan Gaziantep Hatay Gastronomi, Yemek, Baharat ve Tekstil'de e, <clears throat> Tekstil Festivali'nde tüm gün çeşitli etkinlikler devam ederken çocuklara özel etkinlik alanında sandalye kapmaca, balon şişirme, yüz boyama gibi birbirinden farklı etkinlikler yer alıyor. Vatandaşlar festival alanının ilçeye renk kattığını söylerken hem yetişkinlerin hem de geçirdik hem yetişkinlerin hem de çocukların eğlenceli vakit geçirdiklerini belirttiler. İzliyoruz.
Çok şanslı.
Çarşamba Lezzet Festivali tüm yoğunluğuyla devam ediyor. Aynı zamanda deve turları tüm halkın dikkatini çekmiş bulunmakta.
Mustafa Kemal Okulu'na selamlar olsun değerli hocalarımıza, müdürlerimize. Hadi bakayım. Evet, Cuma var, ateş gösterisi var. Ee, yine e, eğlenceli yarışmalarımız olacak.
Festivali beğendiniz mi?
Evet, çok güzel festival. Ee, ilk defa geldik ama çok güzel yani, çok beğendik. Çok güzel bir yer.
Bence festival çok güzeldi. Hem gençler olarak hem de büyüklerimiz, abilerimiz olarak. Şahsen böyle bir şeyin olması çok güzel. Hem belediyemizin Allah razı olsun. Çok hoşuma gitti şahsen benim bir genç olarak. Daha çok yiyecek olarak bir şeyler aldım. Benim de hoşuma gitti.
Beğendim, çok güzel.
Elbise falan aldık işte, kıyafet falan aldık. Festivali de çok güzel bulduk, çok güzel.
Çok güzeldi festival, çok iyiydi.
Burayı beğendin mi?
Evet.
Ne yaptılar sana burada?
Oyun oynattılar.
Yüzünü de boyamışlar sanki.
Evet.
Neye boyadılar yüzünü?
Uğur böceği.
Ne yapacaksın burada şimdi?
Oynadım zaten ben.
Çok güzel. Hangi etkinliklere katıldım? Ee, çocuğu oynatmaya getirdim zaten. Çok güzel yer yani. Eve alışveriş yaptım. O e, sabah yapmıştım. Şimdi çocuğu eğlendir, eğlendirmeye getirdim.
Çok güzeldi ama hiç çıkamadım. O yüzden biraz mutsuzum. Ama güzeldi. Beğendim yani.
Çok iyiydi, çok eğlenceliydi.
on yaş altı.
Aktiviteler yaptılar bize böyle.
Evet,
Çok iyiydi.
Hangi etkinliklere katıldınız peki burada?
Balon oynama etkinlikleri var. Sandalye kapmaca oyunlarına katıldık. Onlarla işte. Ama çok iyiydi. İyi ki Hüseyin Dindar yapmış.
Güzeldi. Ben balon kapmaca şeyine katıldım sadece ama eğlenceliydi yani. Güzeldi.
Kim elendi? Ablam gel bakayım. Güzel ablam benim. Seni tanıyalım. Okul.
Okul Kocatepe İlkokulu.
İsim?
Merve İlke Özkan.
Evet, Kocatepe İlkokulu'na bir alkış gelsin. Selamlar olsun. Kim ayakta kaldı? Ablam. Evet.
Evet, aslında festival çok e, renk kattı Çarşamba ilçesinde ve vatandaşlar olarak da çok da ilgi ve rağbet gördü.
Gün geçtikçe de e, zaten etkinliklerin artması, bir de dün de yirmi dokuz Ekim olunca tatil e, sebebiyle insanlar daha çok aşağıya zaten akın etti.
Bununla beraber artıyor.
Çocuklar için de güzel düşünmüşler. En azından hani tatil günlerinde güzel etkinlikler e, gördüler, geçirdiler. Senin lafını böldüm biraz ama.
Güzel oldu. Yok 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 güzel oldu. Benim de diyeceklerimi dedin zaten. Şimdi devam edelim. E, hafta sonunda aslında çok renkli, renkli etkinlikler bizleri bekliyor festival anlamında. E, normalde dün de aslında Cumhuriyet Bayramı'na özel e, işte Urfa Sıra Gecesi falan olacaktı ama hava durumu çok müsait ve elverişli olmadığı için mümkün olamadı.
Hı hı.
Ama hafta sonu çocukların yerinde olmak isterdim gerçekten. Onlar için e, özel büyük bir sahne kurulacak ve orada da e, illüzyonistler gelerek de orada ateş gösterisi yapacaklarmış. Oraya da katılmakta fayda var. Ne ücret istiyorlar ne bilet istiyorlar. Sizler de Çarşamba halkı olarak konuşuyorum. Sizler de hafta sonu çocuklarınıza bir aktivite e, dahilinde de oraya getirebilirsiniz. Şimdi gidelim Samsun'a tekrardan. Yöresel tatlar, halaylar ne ararsanız var. Samsun'da Balkan rüzgarı esti. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında bu yıl ilk kez Samsun Balkan Türkleri Derneği öncülüğünde köylerden şehir merkezine taşınan mübadele etkinlikleri Cumhuriyet Meydanı'nda büyük ilgi gördü. İzliyoruz.
Samsun'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde Cumhuriyet Meydanı'nda çeşitli sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla renkli etkinlikler düzenlendi. Bu kapsamda Samsun Balkan Türkleri Kültür Haberleşme ve Dayanışma Derneği de geleneksel mübadil yirmi dokuz Ekim kutlamalarını bu yıl ilk kez şehir merkezine taşıdı.
Geleneksel mübadil yirmi dokuz Ekim kutlamaları zaten her köyde aşağı yukarı yirmi dokuz Ekim haftası yapılıyordu. Bu sefer Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde Cumhuriyet Meydanı'nda köy ve mahalle derneklerimizin de destekleriyle bu atmosferi şehir merkezinde yaşadık. Sağ olsun geniş bir katılımla da kültürümüzü yansıttık. Gündüzden işte yöresel yemeklerimiz vardı standlarda. Onları Samsun halkıyla buluşturduk. Akşamleyin de davul zurna eşliğinde yöresel oyunlarımızı hep beraber oynadık. E, mutluyuz. Bu coşkuyu şehir merkezinde hep beraber kutlamak, e, hep beraber yansıtmak bizim için önemliydi. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye'mize de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Geldi. Vallahi şimdi e, şarkıyı duydukça bizim de burada arka tarafta oynayasımız geldi. Ben de onu fısıldıyordum şimdi. Biraz daha devam ederse oynayacağım diye. Efendim şimdi ilçeyi ortalama üç haftadır ayakta tutan, asker yapan, askere döndüren ilçe vatandaşlarına bir şahıs vardı biliyorsunuz ki, kayıp şahıs. O saklambaç artık sona erdi. Şahıs adliyeye çıkarıldı, ardından da tutuklandı. Çarşamba ilçesinde yaklaşık üç haftadır kayıp olarak aranan G E yakalanarak adliyeye sevk edildi, ardından da tutuklandı. Tüm detaylar sizlerle.
Samsun'un Çarşamba ilçesinde yaklaşık üç haftadır kayıp olarak aranan G E, yakalanarak adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgilere göre bir süredir kayıp olarak aranan ve psikolojik sorunları bulunduğu iddia edilen G E, Çarşamba İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT ekiplerinin yürüttüğü çalışmalar sonucu önceki gece Taşdemir Mahallesi'nde tespit edilmişti. G E'nin mahallede bir eve girmeye çalıştığını fark eden vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri kısa sürede şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Gözaltı işlemleri tamamlanan C E E, Çarşamba Adliyesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Yani aslında hem ailesi için hem Çarşamba halkı için ve bizler için de e, yine kolluk kuvvetleri için de bu süreci yönetmek gerçekten çok zordu. Süreci takip etmek çok zordu bizler açısından. E, bir de sanki e, her şey çok mükemmel gidiyormuş gibi bir de aileden yediğimiz e, o kadar e, bağırış, çağırış, azar ya da hakaretlere e, maruz kaldık dün o adli yönünde. Herkesin tabii ki hassas konusu ama e, tedaviye başlanılması gerekiyordu. Yani şuna da şaşırdım. Tabii olayın içeriğini e, hakimden, savcıdan daha iyi bilemem ama e, psikolojik sorunları olan biri neden e, tedaviye alınmadı da cezaevinde, onu da bilemem. Ha ama senin dediğin gibi orası da öyle.
Ya ilerleyen sürecin ne olacağını da bilmiyoruz ki e,
Ha belki şu ana kadar tutuklu kalacaktır ikinci bir mahkemeye kadar ya da ikinci bir karara kadar. Belki tekrardan çıkacaktır bir hakim karşısına. Ama ben tedavi almasını daha faydalı buluyordum. Çünkü ha belki de alacaktır da hani şu an için konuşuyorum. Çünkü iki üç ay, beş ay sonra, belki beş sene sonra çıkacak ama e, yine belki de aynı o psikolojiyle devam edecek. Belki içeride tedavi.
ki bir de cezaevi ortamında artık görmek e, kolay bir psikoloji zaten olduğunu hiç zannetmiyorum. E, yani dediğin gibi bir en azından bir tedavi bir şey uygulanmalı ki ben hani e, sabahki yorumum da şuydu. Başka bir suç dosyaları olabilir. Ondan dolayı da hani şu an tutuklanmış da olabilir.
Ki zaten madde kullanmak da bir suç artık. Ondan dolayı da insanlar içeriye girebiliyor.
Hı.
Hani hiçbir şey bulamasalar da madde kullanımından ya da ticareti de yapmış olabilir, bilmiyorum. Ee, o, o konudan da e, içeriye alınmış olabilir ama gerçekten bizler için çok zorlu bir üç haftaydı.
Burada yorumlarda durmadan hala bulunmadı. İşte kimse çalışmıyor, jandarma çalışmıyor, polis çalışmıyor. E, bu sefer kolluk kuvvetlerinin de canına tak etmişti. E, tuzak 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 bir yere kadardı. E, en sonki yapılan e, operasyonla beraber de artık tam bir eve girecekken yakalandı. Şu anda da Çarşamba cezaevinde. E, ailesi aslında dün çok, e, evet çok hassas bir durumdu gerçekten. Ama şunu söylemek istiyorum. E, olayın en başından beri biz bu durumun takipçisiyiz. E, ilk kaybolduğu günden beri hakkında çıkan asılsız haberleri bile biz burada doğrusunu paylaştık. O şekilde değil, e, bu şekilde bir psikolojik sorunu var diye. İlk çıkan haberlerde mesela tacizci, tecavüzcü, kapkaççı, saldırgandı, işte hırsızdı vesaire.
Bir ton suç e, söylendi zaten. Ee, ama biz burada hep dedik ki kend, hani derdi insanlarla değil, derdi geceyi bir yerde geçirmek.
Bunların hepsini yalanladık. Parayla da değil.
Yani hırsızlık bile yapmadı hiçbir yerde zaten. Bunu hep biz söyledik.
Kesinlikle.
Derdi bir geceyi karnını doyurarak sabaha kadar orada hani bir şekilde durmaktı. Ben hep diyordum hani nasıl yakalanacak, nasıl olacak ama e, evet aileyi de anlamak lazım. Bir anne gözlerinin önünde bir evlat gidiyor sonuçta. E, ellerinde kelepçe bir şekilde mahkeme salonuna veya bir kardeş, bir eş ki en önemlisi bir baba sonuçta baktığımızda. Hani kolay bir şey değil. E, bunu biz de kabul ediyoruz ama e, ya umarım bir an önce hem tedavi olunacaksa olunur. E, yani sonuç zaten belli artık. Tutuklandı ama ilerleyen süreçte umarım daha kötü şeyler olmaz. Ki bu kadar insan da e, haklı. Belki evet Çarşamba'nın merkezine buraya gelmedi. Buradaki insanlar bir tık daha e, rahatlı ama kırsal kesimde yaşayan insanlar daha hani e, her gece
Tedirgin, diken üstündelerdi hep.
her gece sonuçta burada olabilir mi? Çünkü biz şeye de gittik. Girdiği bir evin olduğu mevkiye de gittik.
Şenyurt mevkisine.
Aynen oraya da gittik ve görüyoruz hani nasıl bir yer olduğunu. Evet gerçekten gece karanlığında zifiri karanlık.
Issız.
Zaten sadece bahçe içlerine tek tek evler vardı. Ee, hani ulaşabileceğin kolaylıkla bir şey yok. Hani burası gibi hareketli değil.
Aslında girdiği yerler hep müstakil evler baktığında.
Evet, evet. Yani öyle tercih ediyor. E, mantığı kendi o. Hani yapması gereken ya köyler ya böyle daha kırsal merkeze cesaret edemez yani hani sonuç olarak da.
Hı hı. Sen şimdi anlatırken dünkü atmosfer gözümün önünden film şeridi gibi, film şeridi gibi geçti o adliyenin önü. O yüzden çok bir şey diyemedim. Efendim inşallah hem aile için hem de kendisi için de süreç e, çok güzel bir şekilde devam eder. Dediğim gibi gerçekten psikolojik bir desteğe ihtiyacının olduğunu düşünüyorum ki o dünkü üzerinde çıkan malzemelerden sonra yani asla bir değerli eşya yoktu o poşetlerin içinde bizim gördüğümüz kadarısıyla.
Yok.
Hani biz sadece bir iki tane şeffaf poşeti görebildik. Diğerleri hani diğer kapalı e, poşetle birlikte geldi adliyeye ama Tornavidanın ne kadar değeri olabilir?
Bildiğin alet, edevat yani, ya dediğim gibi işte o gece hani gireceği yere girebilmesi için, ulaşabilmesi için yanında olan aletler.
Hı. Tornavida, pense, çekiç ya da bir kepçe ya da bir koli bandı ne kadar değerli olabilir ki bunu alabilsin? Dediğim gibi hani gerçekten e, bir kastı olsa ya da bir amacı olsa, mantıklı bir amacı olsa, bir şey çalmak, bir yerden kaçmak ya da bir şey yapmak gibi e, yani daha değerli ya da daha farklı bir şeyler de üstünde taşıyabilirdi. Ama dediğim gibi yani hani tornavida deyince de geçmeyin. Bir tane tornavida değil, elli altmış tane tornavida vardı. Belki bir e, hani o takım eşyalarını satan bir iş yerinde bile belki bu kadar yoktur diyeceğim. Çünkü e, yani çok garipti. Uzun zaman sonra gördüğüm çok değişik olaylardan birisiydi. Hakkında hayırlısı olsun çünkü gerçekten psikolojik desteğe ihtiyacı olan bir e, vatandaş. Şimdi e, yorumlara değinmeden önce aslında son spor haberimizi de verelim. Ardından yine yorumlara değineceğiz. Bugün de de böyle bir şekilde de kapatmış olalım.
Evet, şimdi Çarşamba Spor'a geçelim. Çarşamba Spor'dan Cumhuriyet Bayramı kutlaması. Çarşamba Spor Teknik Heyeti ve futbolcuları yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı anlamlı bir şekilde kutladı. Yeşil Beyazlı ekip antrenman öncesinde Türk bayrağı açarak Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl dönümünü coşkuyla kutladı. Teknik heyet ve futbolcular Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Cumhuriyet'in kuruluşunda emeği geçen tüm kahramanları rahmet ve minnetle andıklarını belirtti. Çarşamba Spor'u bu, e, Çarşamba Spor'un bu davranışı büyük bir beğeni topladı.
Evet, şimdi yorumlarla devam edeceğiz. <clears throat> Efendim yorumlarda da e, Murat Aksoy bizlerle. Günaydın, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Turgut Bozyel, günaydın Yağmur, İrem kolay gelsin. Hayırlı yayınlar dilerim demiş.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sizlere de kolay gelsin. Erdal Akbaş yine bizimle. Günaydın, güzel yayınlar diliyorum demiş. Ali Karakuş, günaydın Yağmur Hanım, kolay gelsin size. Başarılar diliyorum tekrardan. Sabri İrbaş, günaydın, Cumhuriyetimiz kutlu olsun. İyi yayınlar. Bu aralar sizi tam izleyemiyorum, kusura bakmayın demiş. Ertan Sağlam, Gökhan göründüğü gibi değil, iyi bir çocuktu. Arkadaş çevresi bu hale getirdi. Tüm ailelere duyurum, evlatlarınıza sahip çıkın demiş.
Ee, araya gireceğim ama biz hani daha önce de bu madde kullanımı ile ilgili <clears throat> haberler verdiğimizde hep dediğimiz şey de aslında bu. Ee, arkadaş ortamı.
Kesinlikle.
Ya kimse zaten kötü niyetle yapmıyor. Bunu biz de farkındayız. Ki çocuğun kötü bir niyetle olmadığı da çok belli haftalardır yaptığı işlerden yani. Hani bunu hep söyledik.
Bir şey de yok. Sadece karnını doyurup evden çıkıyor. Biraz da dağıtıyor.
<laughs> Yani aslında evet bu ama biz bunu hep madde haberlerinde, uyuşturucu haberlerinde hep söylediğimiz şey buydu. Aileler bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor. İşte arkadaş ortamı bu hale getiriyor ki ama, e, öğren hani Bu çocuk da baktığımızda küçük bir çocuk değil. otuz yaşına ne kadar tutabilirsin?
İki tane çocuğu var ya.
Aynen, ne kadar tutabilirsin? Hani bunu burada aileye de bir laf söyleyemezsin. İstediğin kadar uyar. Artık o e, geçmiş yani otuz yaşına gelmiş, otuz yaşını da geçmiş bir bireye oturup da istediğin kadar konuş. Hani çok zor. Sadece tek yapılabilecek şey erken e, bunu farkına varıp aynen öyle.
Erken tedavi ya da erken önlem.
Aynen öyle.
Zaten yapılan seminerlerde de e, polis ekipleri, jandarma ekipleri sık sık seminerler yapıyor. Ailelere özel, okul çocuklarının annelerine özel. En iyi narkotik polisi annedir şeklinde bu başlık hep. Bu hep benim aklımdadır. Gerçekten çocuğu evde e, daha çok gözlemleyebilecek olan annedir. Arkadaş çevresini gözlemleyebilecek olan, nereden, ne zaman, saat kaçta ve hangi ortamlarda takıldığını bilebilecek olan, en iyi bilebilecek olan e, o polis aslında dışarıdaki polis değildir, evdeki annedir. Bununla beraber de Ertan Sağlam'ın da dediği gibi e, evlatlarınıza sahip çıkın demiş. Yani dikkat etmek gerekiyor bir ebeveyn olarak. Gökhan'ı iyi bilir, iyi tanırım. Yargısız infaz çok yapıldı. E, demiş Ertan Sağlam. Evet, yani dün gerçekten aile o kadar sinirliydi ki dünkü yaşadığımız sadece bizde kalsın diyeyim. Öyle diyeyim. Hani bu kadar diyeyim size. Çünkü aile o duyduk, duyduğu o asılsız haberlerle birlikte sanki her şeyi biz oturup yazmışız gibisine öyle bir yargı yedik ki onlardan da. E, ama dediğimiz gibi biz olayın en başından beri sadece psikolojik sorunu olduğundan dolayı bu olayların buraya kadar geldiğini, e, sadece psikolojik sorunları olduğundan dolayı kayıp olduğunu, psikolojik sorunları olduğundan dolayı insana zarar vermediğini ve herhangi bir hırsızlık yapmadığını altını çize çize, üstüne basa basa bunu hep söyledik. Ama dediğim gibi ailenin algısı tamamen diğer o çıkan yalan yanlış haberlerden dolayı. Bu yalan yanlış çıkan haberler de maalesef ki işini sadece çok okunmak olmak, çok reyting, işte en çok reyting bende olsun amacıyla duyduğu her dedikoduyu haber diline dönüştürerek onu paylaşmak. Bu şekilde çok duyuyoruz. Sadece bu olay değil. Çarşambada bir bakmışsınız yollar yapılmıyor diye haber çıkmış. Bir bakmışsınız şu kendini intihar etti diye haber çıkmış. Bir bakmış şu firar etti diye haber çıkmış. Evet, belki ateş olmayan yerden duman çıkmaz ama olmayan bir şekilde bu şekilde de tecavüz etti diyerek, gasp etti diyerek, yaraladı diyerek, üstüne silah taşıyor diyerek, işte hırsızlık yapıyor diyerek bu şekilde bunları yaymak çok kötü bir durum. Hani çok da yanlış bir durum aslında. Orada hiçbir şey görmüyorsak arkasındaki aileyi e, görebilirdik. Hani onu bir vicdan muhasebesi yaparak aileyi düşünebilirdik. Hiçbir şey düşünmüyorsak geride kalan iki tane çocuğunu düşünebilirdik. Okul çağında ve üç hafta boyunca da okula gidememiş çocuklar.
Aynen.
En çok da bunun vicdan muhasebesini yapmak gerekiyordu.
Aynen dün zaten en çok hani benim için hani aile e, tabii ki de çocuğunu düşünüyor ama ben dün de bunu söyledim. Bu hikayede, bu olayda En sıkıntı, en etkilenecek olanlar o iki çocuk. Belki şu an yaşları küçük olabilir. Ee, ama bunun bir beş yılı, e, on yıl sonrası var. Sonuçta geçmişe döndüğünde o yaşlarda, e, o günlerde eksik olan bir birey var. O da baba. E, baba nerede? Neden orada? E, bunu eninde sonunda, eninde sonunda öğrenecek ki doğruyu.
Bir de akran zorbalığı da var bunun.
E, o zaman asıl onlar için hayat bence başlayacak. Belki şu an hani bir şekilde örtbas ediliyor olabilir, e, uzak tutuluyor olabilir ama asıl e, bu olaylar bu gündeme ileriki yıllarda daha e, ne yazık ki derin yaşayacaklar yani.
Haklarında hayırlısı olsun, acı bir durum keşke olmasaydı ama maalesef herkes her şeyin sonucuna katlanmak zorunda. Efendim bugünlük bizden bu kadar diyeceğiz. Elimizden geldiğince sizlere tüm detayları aktardık. Kapatacağım diyecek olduğum şey var mı?
E, bugün gündem gayet doluydu aslında dünden baktığımızda. E, yarın haftanın son yayını. Umarım e, daha sakin, güzel haberlerle e, geliriz tekrar sizin karşınıza.
Umarım.
Yarına kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle.
Efendim yarın sabah saatler dokuzu gösterdiğinde biz yine burada olacağız. En güncel ve sıcak haberleri aktarıyor olacağız. Sizleri de aynı saatte ekran başına bekliyoruz. Yarına kadar bizimle ve sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz.
Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sundu.